Cinsel mitlerin etkisinde kalan ve hem kadında hem de erkekte cinselliği olumsuz yönde etkileyen pek çok yanılgı var. Bu bölümde özellikle vajinanın en önemli parçası olan klitorisi ele almayı gerekli gördüm. Kadın cinselliğin anahtarı olan klitorisle ilgili gerçekleri duymaya hazır mısınız? Klitoris, anahtar anlamına gelen Yunanca kökenli bir sözcüktür. Kadının boşalmasının veya orgazm olmasının anahtarıdır. Klitoris, erkekteki penisin kadındaki karşılığıdır. Penis ile klitoris aynı embriyonik dokudan oluşur. Bebek erkekse 12 haftadan itibaren klitoris penis olarak büyümeye başlar. Klitoris yaklaşık 3 santim uzunluğunda ve 3 santim kalınlığında penise benzeyen, Venüs tepesinin altında yer alan, üstte ve yanlarda iç dudaklarla çevrili çok özel bir organdır. Klitoris baş ve gövde kısmından oluşan ters V şeklinde bir yapıdır. Klitorisin dışarıdan görünen kısmı toplam büyüklüğünün 1/4'idir. Kadın vücudunun en hassas bölgesi klitoristir. Yaklaşık 8000 sinir hücresi vardır. Peniste bu sayı 4000'dir. Klitorisin başlıca 3 işlevi vardır. 1. Boşalmayı veya orgazm olmayı sağlar. 2. Cinsel ilişki sırasında sertleşerek idrar deliğini kapatır ve böylece bakterilerin idrar torbasına girişini engeller. 3. Ters V şeklinde kollarını şişerek sertleşmesi vajina kanalını gerer ve bu da penis başının kolayca girmesini sağlar. Cinsel etkinlikte klitoristeki sinirler uyarılır, klitoris kanla dolarak kabarır ve büyür. Klitoral boşalma doğrudan klitorise yapılan baskı ile gerçekleşen boşalmadır ve daha kısa sürede olur. Vajinal boşalma ya da vajina içindeki G noktasının uyarılmasıyla ya da erkeğin penisinin vajinaya girip çıkarken klitorise yaptığı baskıyla ya da klitorisi yerinde tutan bağların penisin vajinanın içerisindeki hareketi sırasında klitorise yaptığı uyarılar sonucunda meydana gelir. Klitorisin büyüklüğü ve vajina deliğine uzaklığı boşalmayı ve orgazm olmayı etkiler. Küçük ya da uzak olduğunda boşalma veya orgazm zorlaşır. Klitoris boşalmadan veya orgazmdan sonra çok daha hassas hale gelir ve uyarılmaya devam edilirse bazı kadınlarda hafif bir acı veya rahatsızlık da oluşturabilir. Klitorisin penis vajina birlikteliği sırasında uyarılması için pozisyon çok önemlidir ve bunun için misyoner pozisyonu ve kadının üstte olduğu pozisyonlar en uygundur.
Vücuttaki tüm dokular gibi klitorisin de işlevini sürdürebilmesi için kana ihtiyacı vardır. Klitorise kan akımı cinsel uyarılma ve zevkli düzlük olarak bilinen plato ile sağlanır ve boşalma veya orgazmla son bulur. Klitorisin sağlıklı kalabilmesi için haftada en az 2 kez uyarılması gerekir. Ergenlikte gelişmeye başlayan klitoris 30'lu yaşlarda doğumdaki büyüklüğünün 4 katına çıkar. Menopozdan sonra 7 kat daha büyük olur. Klitoris asla yaşlanmaz. 90 yaşında da ergenlikteki gibi işlevini yerine getirebilir. Bazı ülkelerde kızların klitorislerinin sünnet edilmesi geleneği halen uygulanmaktadır ve bir kadın cinayeti gibi görülebilir.